Hala inanamıyorum olanlara ya.
İyi tarafından bakalım. En azından istediğiniz oldu. Anneler evden gitti.
Ama Ayaz da gitti.
Ya Öykücüğüm kusura bakma ama haksız olan taraf sensin.
Teşekkür ederim canım ya. Çok destek oldun.
Bence sen de biliyorsun haksız olduğunu.
Hayır, ben haklıyım. Çok üzgünüm, ayrı konu o ama haklıyım işte.
Böyle bir konuda kendini nasıl haklı görüyor ya, anlamıyorum.
Vallahi ortak kadınlar ilginç yaratıklar yani. Hani kim bilir o bir saniyede kafasında neler kurdu yani. Merak etme ya, sakinleşince barışırsınız.
İstemiyorum sakinleşmek falan.
Ya tamam oğlum, uzatma o kadar ya. Öykü şimdiye pişman bile olmuştur. Özür diler, geçer gider.
Bana ne ya, ben niye özür dileyecekmişim? O gelip özür dilesin.
Benim bildiğim hatalı olan taraf özür diler.
Tamam işte, hatalı olan taraf Ayaz olduğuna göre. Ha gerçi pardon, bir de annem var ama olsun. Ben en çok Ayaz'a kızgınım. Ya sen nasıl saklarsın benden böyle bir şeyi ya? Bir de ben de ulu orta konuşuyorum öyle. Ay Ayaz benden bir şey saklamaz. Zaten saklasa ben kesin anlarım diye. Bir de bana onca laf etti. En çok da ona bozuldum zaten. Önemi de gördün değil mi? Nasıl sevindi haklı çıktım diye. Ay, şu koltuğu da yarın ilk işim göndermek olacak.
Buldum. Siz uzun zamandır tartışmıyorsunuz ya, ondan böyle oldu.
Ne demek o ya?
Yani birikti, birikim oldu. Sonunda da yanardağ gibi patladınız. Oysa ki her gün ufak ufak tartışsaydınız patlamazdınız, birikim olmazdı.
Canım, Ayaz daha patlama görmedi. Öyle hemen arkasını döndü gitti. Bir gelsin ben patlama neymiş göstereceğim ona.
Yani öyle bir çıkıp gitti ki buradan hemen gelir mi bilmem.
Gelmez mi?
Yok ya, ne gideceğim. Bu gece de ayrı kalalım. Anlasın hatasını.
Ya daha fazla büyümesin her şey.
Büyürse de büyüsün. Öykü artık aklını başına almalı.
Araba sesi mi o? Geldi herhalde.
Ay Öykü, uydurma, araba sesi falan yok.
Kim?
Mete. Ayaz onda kalacakmış da haber vereyim demiş.
Gelmeyecek yani.
Ortak yatağın hazır.
Tamam, eyvallah.
Şş, takma bu kadar ya.
Hayat sakın aldatma beni. Gör bu yaşadığım aşk deli. Yolumda gölgeler olsa da sana açacağım.
Ufacık meseleyi nasıl büyüttü görüyorsun değil mi Şeyma? Yok eve gelmemeler falan. Olacak şey mi bu ya?
Ya Öykü kusura bakma ama ufacık meseleyi büyüten sensin. Yani kızgın olduğun için olayları doğru düzgün değerlendiremiyorsun.
Bütün gece düşünmüştür o. Hatasını anlamıştır. Gelir birazdan özür diler.
Hiç sanmıyorum. Bence çoktan işe gitmiştir bile.
Ben sana demedim mi? Şimdi gelip özür dileyecek.
Günaydın.
Günaydın Şeyma.
Ben sizi yalnız bırakayım. Konuşacaklarınız vardır.
Ha, anladım. Hiçbir şey olmamış gibi davranıp hayatımıza kaldığımız yerden devam edelim diyorsun.
Yo, öyle bir şey demiyorum.
Ayaz bak dün gece olanlar...
Dün gece olanlar hakkında konuşmak istemiyorum. Şimdi toplantım var. Duş alıp çıkacağım.
Sen konuşmak istemiyor olabilirsin. Ama ben konuşacağım. Bir kere dün gece beni öylece bırakıp gitme hiç hoş bir hareket değildi. Hem de herkesin içinde. Ne oldu, haksız mıyım? Dilini mi yuttun sen ya, konuşsana.
Şu anda konuşmasak daha iyi Öykü.
Niye? Çünkü haksız olduğunu anladın değil mi? Verecek cevabın yok, o yüzden. Bu bakışından ne anlamalıyım ben?
Sinirliyim, asabiyim, kızgınım.
Ben de çok kızgınım Ayaz. İlk kavgada beni öylece bırakıp gittiğin için çok kızgınım.
Senden öğrendim ben kaçıp gitmeyi. Dua et ki İtalya'ya kadar gitmedim.
Hiçbir yere gidemezsin. Konuşacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.